Uğur Dündar denen baykuş yirmi sekiz Şubat döneminde okullarda namaz kılan öğrencileri sanki terör faaliyeti yapıyormuş gibi haber programlarında saatlerce haber yapan bu imansız gelmiş Vahidettin Han'a dil uzatıyor. Bizler onlara buradan sesleniyoruz. Diyoruz ki bizim atalarımızla uğraşmayı bırakın. Artık kılıç kınından çıktı. Bizim atalarımıza dokunanın atasına dokunuruz. Bizim ecdadımız öyle necip bir millet ki Osman Gazi'ye kadar bütün padişahlarımızın nesebi bellidir. Bütün padişahlarımızın yeğenleri, kuzenleri, Ertuğrul Gazi'nin dahi amcası, dayısı, halası, teyzesi bellidir. Daha fazla bizim ecdadımızla uğraşmaya devam ederseniz onlara deriz ki siz sayın bakalım bize kendi atanızın nesebini, o zaman biz de bilelim deriz. En mükemmel Kemalisti bugün getirsem, kendi atanın soyunu say desen hiçbir şeyini sayamazken sen gelip de benim ecdadıma soysuzluk isnadında bulunamazsın.